Katlama, kesme, döndürme konu başlığındaki üçüncü sorumuzla beraberiz. Şimdi bir adet ikizkenar üçgen vermiş. A B kenarı B C kenarına eşitmiş. Makas ile şekildeki gibi üçgensel bölge kesilip A B ile B C çakışacak biçimde tekrar birleştirilmiş. Şimdi işlemi yaptıktan sonraki son şeklimizi biraz büyütelim. Buradaki B ve C kenarları birleştirildiğinde buradaki B D C üçgeni kesilip üst tarafa alınmış. Yani şu kısımdaki açımıza A dersek bu açı artık üst tarafta, bu kısımda. Hatta aradaki açıya da B dersek. Buradan bizim anlayacağımız A ile B'nin toplamı kırkmış. Daha sonra A ile B'nin toplamı kırk derece ise şu kırkı yazalım. E bu üçgen ikizkenardı. Yani A B kenarıyla B C kenarı birbirine eşitti. E tepe açımız kırk ise kalan açılarımız da mecburen artık yetmişe yetmiş oldu. Zaten bize sorduğu açı da B A C açısıydı. Cevabımız yetmiş geldi.